Günaydın arkadaşlar. Günaydın hocam. Günaydın. Yılbaşı tatiliniz nasıl geçti? Günaydın. Ay hepinizi çok özlemişim. Bir senedir görüşemiyoruz. Yani iki bin yirmi ikide görüşmüştük en son. <laughs> Niye hiç kimse gülmedi? Yani komikti bence. Neyse.
Gençler, yoklama için tükenmez kalemi olan. Hocam bende var, isterseniz verebilirim. Ver bakalım. Şimdi derse geçiyoruz. Hocam kalemimi alsaydım ya. Evet gençler, yoklama kalemi olan. Hocam geçen sefer benimkini almıştınız. Ver bakalım. Ama geri vermediniz. Ben masanın üzerine bırakmıştım ya onu. Masamda yoktu ki ya. Evet, bu derslikte bu kadar. Lan yine cebine attı. Hocam!
Ödev vardı, yaptın mı? Aa, unuttum onu. Sen yaptın mı? Tabii ki yaptım. Hocaya hatırlatma lütfen. Öf, yapsaydım bana ne? Hocam ödev vardı, ben yaptım. Ama bazıları yapmamış. Mesela Hasan. Eksi atacaksınız değil mi? Ben yaptım. Edebiyat bu noktada önemlidir. Bu kişilerin yazılarına ilişkin eleştirel bir gözlem için değerlendirilebilir niteliktedir. Artık başka sokun artık. Devam et. Hocam bende bu sayfa yok.
Nasıl yani?
Baskı hatası. Kızım sus diyorum. Gerizekalı mısın? Hocam yalnız böyle bir şey söylemeye hakkınız yok. Ben burada bir şey anlatıyorum. Sabahtan beri konuşuyorsun ya. Hocam tamam ama bana yine de gerizekalı diyemezsiniz. Bana ne diyeceğimi öğretme. Sen önce hocamla nasıl konuşulması gerektiğini öğren. Üf, tamam hocam. Bak hala çık dışarı. Abi şaka mı bu? Babama söyleyeceğim. Selamımı da söyle. Şşt, Berra. Efendim. Sana Cem'in selamı var. Hangi Cem? Sivil Cem. <laughs> Gençler, ne yapıyorsunuz burada? Yemek mi yiyorsunuz? Ben de dersten önce salata yiyecektim de müsait burası değil mi? Rahatsız etmiyorum sizi. Ha, tamam şurası boş mu? Rahatsız etmedim değil mi sizi? Tamam o zaman. Ne yiyorsunuz? Aa, ama hiç olur mu? Bak sağlıklı beslenin biraz. Sen ne yiyorsun?
Hocam ben bir şey yemiyorum.
Hmm. Niye?
Paramı evde unuttum da.
Aa.
Yok hocam gerek yok. Hocam gerçekten gerek yok. Ya hocam, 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 hocam,
Kendine bir şeyler al. Git kendine kantinden bir şeyler al. Bana gereken kahve alırsın, bir de soda alırsın.
hocam.
Hadi canım. Mikrofon falan yok ama canlı sesimi duyacaksınız. Ay heyecanlandım şu anda. İyi dinleyin. Bu sesi dinlemek herkese nasip olmaz. I dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head. Head like Jesus and I'm gonna dance, dance with my hands, hands above my head.
Yapma ne olur yapma.
La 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 I won't cry for you.
Mine, daha fazla dayanamayacağım.
I won't... İngilizce telaffuzum da çok iyidir bu arada. Neyse.
Evet, çıkarın şimdi ödevlerinizi kontrol edeceğim. Hocam kusura bakmayın, ben evde unutmuşum. Ha, evde unuttun. Evet hocam ama gerçekten yapmıştım. Kendini de unutsaydın. Ha? Eksi. Haklısınız hocam. Peki bir şey soracağım. Bugün sınavları okuyacaktınız. Okudunuz mu? Okudum evet, okudum da. Sanırım evde kalmış. Aa, kendiniz de unutsaydınız.
Ya hiç çalışmadım, nasıl yapacağım ki? Bitti hocam. Lan ben her şeyi ezberlemiştim. Hatırlasana mal, hatırlasana. Hayatımızı bir kağıt parçası belirleyemez abi.
Yes! Oğlum! Zil çaldı, duymuyor musunuz? Geçin içeri. Yalnız hocam, dersimiz beden.
Kanka anlat anlat, ben kimseye söylemem. Berra Murat'tan hoşlanıyormuş. Ya sen bana güvensene, benden sır çıkmaz. Berra Murat'tan hoşlanıyor. Kanka rahat ol, aramızda. Herkes buraya baksın. Berra Murat'tan hoşlanıyor. Ver bana ver, ben alırım. Şey etmeseydin ya, ben götürürdüm. Düşünmen yeter aslan oğlum. Bir şey istersen çağır beni. Yeter artık ya, bıktım ya. Kız sen hala onları yıkayamadın mı? Al şunları da yıka. Yeter ya, tüm evin pisliğini ben mi toplayacağım? Senin oğlun da gelsin yapsın o zaman. Kız bana bak, abinle düzgün konuş. O erkek. Sen ileride kocana nasıl hizmet edeceksin acaba?
Günaydın, şimdi hemen derse geçiyoruz. Hocam kusura bakmayın, geç kaldım. Sen kapıyı çaldın mı? Çık dışarı. Haklısınız hocam, pardon. Peki sana girebilirsin dedim mi? Demediniz. Dışarı, bir daha gel. Ama kapıyı tıklattım. Hocam dersinize geç kaldığım için özür dilerim. Bir daha olmayacak. Eğer lütfederseniz dersinize lütfen girebilir miyim diyeceksin. Tamam hocam. Hocam geç kaldığım için özür dilerim. Dersinize lütfen girebilir miyim? Giremezsin. Git müdürün odasına bekle, ikinci ders girersin. Derse geç kalanı almıyorum.
Evet arkadaşlar, yapanlar parmak kaldırsın.
Hocam, hocam beni görün.
Emir sen söyle bakalım cevap kaçmış?
Emin değilim ama galiba otuz sekiz.
Doğru, aferin.
Yes! Ben de yapmıştım. Ee ne yapayım?
Atma atma bana ver. Niye ki? Al. İzle şimdi. <laughs> Ya! Lan indir şunu. Aa, popom! Lan kalmışım lan. <laughs> doksan sekiz mi? Hocam iki puanımı nereden kırdınız? <laughs> Oha lan! elli almışım oğlum, geçtim. Bir dakika ya, nasıl oluyor? Hocam yalnız ben çalışmıştım, itiraz ediyorum. Bir dakika, sen benim yerime mi oturdun? Selam, burası boştu ama. Kalk! Tamam ya, teneffüste kalkarım, başka yer mi yok? Ya kalk! Tamam kalkıyorum ya, ne bağırıyorsun, manyak mıdır nedir? Gerizekalı. Şunu da al.
Herkes serbest giymiş ya. Ben mal gibi formayla geldim. <gasps> Takdir almışım yine. Bakın. <gasps> Takdiri bir puanla kaçırmışım. <laughs> Oğlum belge yok lan. Düz mü geçtim? En azından geçmişiz ya. Buna da şükür.
Fan fin fon, fan fin fon.
Alo. Karne günü müydü lan bugün? Aman neyse boş ver. Bir ara alırım. İzle izle. Yes!
Sen çalışsan da asla beni geçemezsin. Ben okul birincisiyim. Bu da madalya. Ver şu belgeyi. Ver. Ver şu belgeyi. Ver. Ver. <laughs> Takdirimi mi yırttın sen? Ay çocuklar, sister payı oldu işte, ne olacak? Yan yana geçin de bir poz verin. Instagram için geldim buraya.
Neyse. İzle izle. Ya ne yapıyorsun gerizekalı? Hocam. Kanka poz ver. Sinem. <laughs> Kanka video mu çekiyorsun? Ne yapıyorsun? Atınca görürsün. Gül biraz. Gül biraz. Atma bir yere. Tamam, kapat artık. Ne oldu kanka? Sinirlendin galiba. Gözüme sokma. Gözüme sokma. Çek şunu. Aa, Sinem sinirlendi, saldırıyor. Kapa şunu geri zekalı. Ah! Kırdı.
Herkes tahtaya baksın, slaytı yansıttım. İçinizden sessiz sessiz oku. Oğlum sana diyorum, ne yapıyorsun? Hocam su içtim. İzin aldın mı benden? Getir onu buraya. Alın. Devam ediyoruz.
Daha yeni açmıştım onu ya.
Hocam iyi dersler. Sınıfımıza yeni bir öğrenci geldi. Geç bakalım kızım. Kız mı dedi? Kim gelmiş? Merhaba. <laughs> Ne haber? Aa, çok tatlı duruyorsun. Üstündeki ne güzelmiş. Adın ne? Arkadaş olalım mı? Okulu gezdireyim istersen sana. Olur. Hangi okuldan geldin? Bu kim ya? Herkes başına toplandı. Bir rahat bırakın kızı. Açılın açılın açılın. Oha lan, çok güzel.
Evet, şimdi yeni konuya geçiyoruz. Herkes sakin olsun. Çök, kapan, tutun. Deprem! Annemi istiyorum.
Oğlum sallanmıyor ki lan.
Evet, şimdi tek sıra halinde aşağı.
Kanka bugün bizde kalsana, eğleniriz. Olur aslında ya. Dur bekle bir anneme sorayım. Alo anne.
Neredesin sen Allah'ın cezası, neredesin? Bacaklarını kıracağım senin. Baban kaç saattir seni soruyor.
Ha, şey ben de diyecektim ki bizim Berkler'de mi kalsam bugün?
Başlatma belki de. Yarım saat içinde evdesin yoksa bir hafta dışarı çıkamazsın.
Ha, öyle mi?
Çabuk gel.
Tamam tamam. Kanka ne oldu? Dedem doğum yapmış.
Hocam merhabalar. Sınıf annesi geldi. Nasıl geçti haftamız, iyi miydi? Yok bir yaramazlık değil mi? Ha, güzel güzel. Ben de zaten velilerden binerşer lira toplatacağım bu hafta. Eksiklerimizi karşılayacağız, merak etmeyin. Ay hani gel gel kızım gel, sarılayım sana. Mua, Bu kim? Yeni arkadaşın mı? Durun durun, size Starbucks'tan kahve getirdim. Al kızım, karamel macchiato en sevdiğinden. Sen de al bakalım, güzel güzel için. Hatta geçin yan yana, geçin bir sizi post çekeyim, geçin. Ay çok tatlı çıktınız. Neyse biz çok fazla oyalanmayalım, eve geçelim. Hafta sonu Uludağ'a gideceğiz. Babam bize sürpriz yaptı. Arkadaşına sor bakalım neyle eve gidiyormuş. Aa, olur mu hiç? Gel gel, ben seni Range Rover'ımla götürürüm evine. Söyle bakayım kız hanım, ana babanlar kim senin?
Babamın adı Mehmet benim.
Tamam ama hangisi? Ak Mehmet mi, kara Mehmet mi, sarı Mehmet mi, uzun olan mı, kısa olan mı, kıllı olan mı, hangisi?
Bu köyde kaç Mehmet var lan? Ah, Gerizekalı, bir de bunlar bu kelimin gibi renk mi değiştiriyor? Geliyoruz! Geliyoruz!
Kanka, kanka ne oluyor?
Kanka bir dakika. Kafa yaptım ben de.
Kanka o alkollü değil ki.
Değil mi? Ulan on beş gün tatilimiz var. Ona da beş yüz sayfalık ödevi dayadı ya. Nasıl yetişecek bu?
Mete geliş var, yardım et. Boşa mı geldin sen memlekete?
Oğlum ne yapıyorsun sen?
Ama hocam o da yaptı ya.
O sana camdan atla dese atlayacak mısın? Lan ne yapıyorsun manyak? İyiyim hocam.